Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni videoyla karşınızdayım. Hobihanemizi büyütüyoruz arkadaşlar. Bu serimize bir tane 1 metrelik akvaryumla başladık. Sonra ikincisi geldi. Sonra akvaryum seti yaptırdık. Ve şimdi yeni bir akvaryum daha hobihanemize kazandırıyoruz. Yeni türlerle, yeni akvaryum setleri ve yeni heyecanlarla sizlerin karşısına çıkıyorum. Şimdi arkadaşlar bu video neyle alakalı? Tabii ki şu an kapak fotoğrafından illaki görmüşsünüzdür. Benim emektarım 1 metrelik bitkili akvaryumu, yani benim eski takipçilerim bilir. Bu akvaryumda bitkili akvaryum şeklinde bir video serisi yapmıştım. En baştan, yani kurulumdan bitimine kadar hepsini sizler görmüştünüz. Sonra ne oldu? Talihsiz olaylar oldu. Bu akvaryum bir deprem sonrasında, yani ben Antalya'da yaşıyorum. Bu arada hastayım. Sesim biraz boğuk gelebilir, kusura bakmayın. Ben Antalya'da yaşıyorum. Burada ara sıra artçı depremler oluyor. Küçük bir 2 veya 3 büyüklüğünde bir artçı deprem meydana gelmişti burada. Depremden 24 saat sonra akvaryum patladı. Patladı derken hemen şu yan cam şuraya kadar ayrıldı silikonundan. Zaten eski bir akvaryumdu. Yaklaşık yanlış hesaplamıyorsam 5-6 senelik bir akvaryum bu. Silikonlar eskimiş ve yaklaşık bir karış boyutunda bir silikon açıklığı meydana geldi şu yan camdan ve şuraya kadar bütün su, akvaryumdaki su odama boşalmıştı. Balıkları kurtardım. Herhangi bir şekilde canlı kaybım olmadı ama ortalık savaş alanı gibi yaklaşık bir 70-80 litre odama boşalmıştı. Bundan sonra ne yaptım? Bu akvaryumun silikonlarını olabildiğince güçlendirdim, tazeledim ve daha sonra bu akvaryuma su doldurma gibi bir hayale kapılamadım. Çünkü korktum. Daha kötüsü kırıklı patlama meydana gelir mi? Cam komple ayrılır mı? Ayrılırsa yaklaşık bir 140-150 litre bir su anında odama boşalacaktı. Bu da facia gibi bir durum. Açıkçası korktum. Tekrar su doldurma gibi bir girişimde bulunamadım. Videolarımı gördüyseniz eğer egzotik bir canlı beslemeye karar vermiştim. Hani leopar gecko diye paylaşımlar yapmıştım sizlere. Videoları kanalımda mevcut. Sarı renkli bukalemun gibi bir kertenkele türü leopar gecko.
Bu akvaryumda bunu beslemeye başladım. Yaklaşık uzun bir süre 4-5 ay kadar bu canlıya ev sahipliği yaptım. Daha sonra bu görmüş olduğunuz büyük akvaryumları yaptırmak için maddi olarak ufak da olsa bir destekte bulunması için Leopard Gecko'mu tanıdığım birine sahiplendirdim. Oradan gelen işte maddiyatla bu akvaryum setine ve bu demir profillere bana küçük de olsa bir katkıda bulunmuş oldu. Daha sonra bu akvaryumu arkadaşlar emekliye ayırdım. Bütün silikonlarını doğradım, kestim, ayırdım. Bütün cam parçalarını ayırdım. Silikonlarından ayırdım. Cam parçalarını güzelce temizledim. Silikonlarından arındırdım. Daha sonra görmüş olduğunuz gibi silikon yapacağım bölümlerin boyalarını temizledim. Herhangi bir şekilde silikon almamazlık yapmaması için bu şekilde bir önlem aldım. Daha sonra Sista marka, yani bu akvaryum yapımında kullanılan silikonlardan alıp kendi başıma akvaryumu topladım. Akvaryum silikonu ile beraber. Şu şekilde akvaryumun köşelerinden minik minik olabildiğince düzgün, çok fazla sağına soluna silikon izi bulaştırmadan bütün camlarını silikonladım. Şimdi bu silikonlama işlemi arkadaşlar yapalı henüz 24 saat yeni oldu. Bu şekilde bir gün daha bekleteceğim. Daha sonra balkona çıkarıp basınç testi yapacağım. Ağzına kadar, yani silme bir şekilde akvaryumu dolduracağım. İnşallah patlama olmaz. Akvaryumu doldurduktan sonra yaklaşık tahminimce 3-4 gün boyunca bu şekilde akvaryumu balkonda tutacağım. Herhangi bir şekilde sızdırma var mı? Birazcık akvaryumu zorlayacağım. Camlarını şu şekilde birazcık yapacağım ki herhangi bir şekilde patlama, çatlama, su sızıntısı, esneme ve bunun gibi bir şeyler olacak mı? Ne olacaksa balkonda ortalık müsaitken orada olsun. Ne olacaksa orada olsun. Olabildiğince akvaryumu zorlayacağım. Herhangi bir şekilde patlama olmazsa bu akvaryumu arkadaşlar odama getirip Tabi sağını solunu güzelce boyayacağım. Yine aynı şekilde siyah yaparım büyük ihtimalle. Arka plan siyah zaten. Mini Hobihanem yazımız. Bir abone olursak çok sevinirim. Bu şekilde güzel gözüküyor çünkü. Yanlarını da siyah yapacağım. Ve bu akvaryumu tek parça halinde beslemek, yani tek parça halinde kullanmak yerine bu 1 metrelik bir akvaryum. 30, 30, 40 santimlik bölmeler yapıp camlar kestireceğim. Bölmeler yaptıktan sonra da atıyorum bir tarafa özel tür lepistes koyduk. Bir tarafa oranda Japon balığını koyduk. Diğer tarafa da atıyorum ne koyabiliriz? Vatoz yavrularını koyabiliriz. Özel tür vatoz çifti alabiliriz. Ya da ne bileyim Ramirezi diye balıklar var biliyorsunuz, küçük ırklar. 40 santimlik bölüme onu koyabiliriz. Japon balıklarını 40 santimlik yere koyup şuradaki Japon balıklarını belki buraya Tropheus türü, yani şu akvaryuma Tropheus türü bir şey alabiliriz. Yani demek istediğim, bunu 3 parçaya ayırdığım için 3 farklı tür besleyebilirim. Yani demem o ki akvaryumlarımızı büyüttük, çoğalttık ve yeni türlere sizlerle karşısında çıkmayı sabırsızlıkla bekliyorum arkadaşlar. Bir arkadaşımız demiş ki akvaryumdaki, büyük akvaryumlardaki filtre sistemini anlatmamı istemiş. Bunu bir sonraki videoda detaylı bir şekilde sizlere açıklayacağım. Başka bir video konusu olarak sizlerin karşısına çıkmayı düşünüyorum. Bu akvaryum dekorlarını yaptım. Yaptıktan sonra yunuslar birazcık tedirgin oldu. Çünkü alıştıkları akvaryum dekorlarından bambaşka bir akvaryum dekoru oldu. O yüzden tam anlamıyla alışamadılar. Çünkü şu an görmüş olduğunuz gibi yunuslar biraz orada saklanıyorlar. Şimdi buradaki yavruları size göstereceğim. Zaten bunlar arkadaşlar ne kadar yem verirseniz verin bir türlü doyuramıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bunlar da bayağı büyüdüler maşallah. Sizler de maşallah yazarsanız çok sevinirim. Yani gerçekten Yunus olarak, Yunus yavrusu olarak olabildiğince fazla yavru aldım. En son zaten buradaki minikler aramıza katıldı. Burada da 130-140 adet bir yavru olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar fazla yavru almak iyi değil. Fazla yavru fazla yem demek. Fazla yavru daha büyük, geniş akvaryumlar demek. Fazla yavru fazla balık demek. Fazla ilgi, fazla filtre, fazla hacim. Yani her şeyin fazlası gerekli.
Olabildiğince yavrunuz varsa ilk önce elden çıkarın. Zaten üretimhane bir şekilde üretim yapmıyoruz. Balıklarımızı bir üretimhanede tutmuyoruz. Çok fazla akvaryumlarımız yok. Çok fazla boyutlu, hacimli akvaryumlarımız yok. Ev ortamında olabildiğince büyük akvaryumlarımız var. Bunun için fazla kasmayın. Yavru alma tadını, yavruları büyütme tadını alın. Gerisini boş verin. Çok fazla üreteceğim, büyüteceğim, satacağım diye uğraşmayın arkadaşlar. Sizlerin ürettiği balıklar, yani ben de dahilim, elimize dolduracak nakitler vermiyor. Bütün genç kardeşlerim bunu hedefliyor. Atıyorum işte 1000 tane yavru aldınız. Tanesini 5 TL'den satarım. İşte atıyorum 5000, 10.000 TL kazanırım falan. Ayda yıl böyle bir şey yok. Arkadaşlar bu balık, bir balığı yumurtlatmak, yavrulatmak çok çok kolay. İşte gördünüz. Bir postada 135 tane yavru aldım atıyorum. Tanesini 10 liradan satsam hesap edin. Kaç para yapıyor? Peki şunu düşünüyor musunuz? Bu ya 135 yavruyu şu boyuta kaç tane getirebilirim? Bu boyuta gelmesi için kaç yıl gerek? Bu boyuta gelene kadar vermiş olduğum yem masrafı, elektrik masrafı, su masrafı ve harcamış olduğum, kendi zamanımdan vermiş olduğum emek sizce kaç tane balık buna eder? Sizlere soruyorum. Onun için eğer ben akvaryum alacağım, balıklarımı büyüteceğim diyorsanız en güzel tür arkadaşlar, canlı doğuranlara yönelin. Bir çift veya iki çifte vatoz alın. Cüce vatoz türü size kalmış. Onları üretin, onları satın. En kolay, piyasada en kolay elden çıkarabileceğiniz türler bunlar. Herkes yunus beslemeyebilir. Hacim gerekli balıklar. Herkes Japon beslemeyebilir. Herkesin bıktığı bir balık. Sizler de ona göre alın, satın arkadaşlar. Bu da benden bir küçük tavsiye. Bununla ilgili bir video daha, uzun bir video çekeceğim. Bugünkü videomuzda bu sürpriz akvaryumu sizlere göstermek istedim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.